En hızlı hangi araçlar AlSat yapar?
Model araba saymayacağım size. Gerçekten böyle piyasada hızlı dönen, güzel kâr marjları bırakan arabalardan bahsedeceğim. Üçüncü sırada Opel Mokka. Güzel kâr marjı bırakıyor. Hem de tutulan bir araç. Şu an piyasada hızlı giden araçlardan biri Opel Mokka'lar. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi üç. Bunlar güzel tutulan arabalar.
Fiyat bandları ne aralıkta?
bir üç yüz, bir dört yüz, bir beş yüz, bir iki yüz elli o bantlarda gidiyor geliyor. Yani o galericilerin kâr marjları yüzde ondur.
Peki kâr marjları ne kadar?
Ama şu an duyduğum kadarıyla yüzde dört, yüzde üç, yüzde beş kâr marjlarına düşmüş galericiler.
Faize koysan daha çok gelmez mi abi?
Şimdi Yunus Emre, herkes faiz mantığıyla bakmıyor. Şimdi sen eğer ticaret yapıyorsan ticaretini döndürmek zorundasın. Dükkanında araç bulundurmak zorundasın. Evet, şu an galericiler kötü bir dönemden geçiyor ama bu kötü dönemden geçiyor diye de tezgahı boş bırakamazlar. O yüzden de yüzde beşlere kadar hemen üç günde beş günde araba satalım da hemen gitsin de. Önceden bir arabada yüzde on, yüzde on beş kazanmaya çalışıyorlardı. yüzde yirmi kazanmaya çalışıyorlardı. Şimdi bir ayda bir arabadan yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kazanmaya çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim size. Opel Mokka'lar güzel satılıyor. Güzel kâr marjı bırakıyor. Tezgahta durmayan bir araba, hızlı giden araba. Bir de şık, tarz, konforlu bir araba. O yüzden Opel Mokka'yı üçüncü sıraya koyabilirim. İkinci sırada ise Renault Clio'lar var. Clio'lar da aynı şekilde S C'ler olsun, T C'ler olsun. Onlar da hızlı gidiyor. Yani alıyorsun, satıyorsun, hemen hızlı gidiyor. Otomatik, manueli çok bir şey fark etmiyor. Özellikle Clio'larda renkliler hızlı satıyor biraz daha beyaza nazara. iki bin yirmi üç olsun, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi beş.
Sen galericiyken bayağı ben görüyorum tezgahta. Yani Clio neredeyse full Clio yani.
Tabii tabii biz, biz Clio'yu Renault'dan daha çok sattık.
Renault bayağı gibiydin. <laughs> Vallahi doğru değil.
<laughs> Renault'da hızlı satıyor, ekmeklik arabalar.
Ayda en fazla kaç tane Clio sattın abi?
Parana bağlı. Şimdi senin çok paran vardır. Bir ayda yüz tane Clio alırsın, altmış tane satarsın. yüzde altmışını satarsın, anladın mı? Şimdi ben de on tane alıyordum belki. altı tane yedi tane satıyordum, bir şekilde dönüyordu.
Bir ayda.
Aynen, sadece Clio'dan bahsediyorum. Birinci sırada ise Megane'lar var. Megane'lar da çok tutuldu. Gerçi biraz saçma rakamlara ulaştı Megane'lar ama yine Megane'lar da ekmek yediriyor, sattırıyor kendini. O yüzden Megane'lar da piyasada çok tutuldu. Ekonomik, geniş, sedan. Yani oturaklı bir araba. Yormuyor. Konforu da iyi yani segmentine göre. Fiyatlar da iki bin on yediden iki bin yirmi beşe kadar var. O yüzden sekiz yüzden yedi yüz elliden başlıyor. iki milyona kadar Megane var. Şu an iki bin yirmi beş model Megane alsan cam tavanlı en dolusu bir dokuz yüz iki milyon bandında değişiyor.
Ben iki milyon para Megane vermem abi.
Ha, beş binden ben de vermem.
Ben şey yapmadım.
Ama hani taç paketleri var. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, bir üç yüz, bir iki yüz, bir yüz, bir milyon.
O verilir bak. bir iki yüz bence verilir.
Ha, aynen o civarlarda var. Megane'lar da hızlı satıyor. O yüzden birinci sıraya da Megane'ı koyuyorum.
Hiç S U V yok abi.
Bir tane o zaman ekstra bir şey vereyim sana. Hatta bir tane değil, iki bin sekizler hızlı satar. Ford Puma'lar hızlı satar. Peugeot üç bin sekizler hızlı satar. Hyundai, Hyundai Tucson'lar hızlı satar. Bunlar sana ekmek yedirecek arabalar, anladın mı? Tesla Mesla yeni arabalar var. B Y D'ler, bunlar hızlı satar. Elektrikli araba olarak da sana bir iki tane bir şey vermiş olayım. Yani hızlı satar oğlu hızlı satar. Satar yani. Nasibi varsa arabanın satar. Nasibin varsa diyor. Ne diyor?
Bir şey bir yerden geliyor muydu?
Nasipte varsa diyor salep yerken dişin kırılır. Nasibinde yoksa diyor kayayı ısırsan dişin bir şey olmaz.
Yok öyle değil.
Yani yiyecek bir ekmeğin varsa orada bir şekilde yolda da bulsan o ekmeği yiyorsun.
Ama Clio satıyor abi.
Ama Clio satıyor. Clio'lar hızlı gidiyor. Çünkü neden? Az para bağlıyorsun.
<laughs> Gram altın gidiyor abi orada.
Yani aynen gram altından gerçekten şu an piyasanın gram altını bana kalırsa Clio'lar. Mesela Clio'lar bir beş, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzlar onlar da çok hızlı satıyor. Şu an temizini koy ilana, üç gündeki günde bir günde satarsın. İlana koyduğun gibi satarsın.
E yüzde beş kâr marjı koysan üç günde yani bu para güzel para bence.
Yani yüzde on da koyarsın, arabasına bağlı, aldığın paraya bağlı.
Ya hızlı satmak ya maksat.
Şimdi kimden düşürdüğüne bağlı, kaç paraya aldığına bağlı arabayı. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve yorum atmayı da, bizleri eleştirmeyi iyi anlamda, saygılı anlamda unutmayın. Sizin yorumlarınız bizim için çok çok değerli. Şimdiden teşekkür ederiz.
Bir de hype atsınlar abi.
Hype mı?
Ha.
O ne ya?
Yeni çıktı YouTube'a.
Hayır, hype atılmıyor ki.
Atılıyor atılıyor.
Tam bir hype atsınlar bakalım, görelim. Ben bilmiyorum ama bir atsınlar bir görelim nasıl bir şeymiş.